E-ticarette ödeme sistemleri. Konu başlıklarımız şöyle: kartlı ödeme sistemleri, bankaların e-ticaretteki yeri, kredi kartıyla ödeme akışı, ödeme sistemleri, Secure Sockets Layers S S L diyoruz, Secure Electronic Transaction S E T, e-ticarette ödeme ve alternatif ödeme yapıları. Şimdi kartlı ödeme sistemleri Visa veya Mastercard şeklinde ödemek söz konusu. Bir de debit kart, banka hesabımızdan otomatik çekim. Kart çıkarma işini bankalar piyasaya sürer. Kartı kabul eden üye işyeri de e, anlaşmalar imzalar bu bankalarla. Kartların belirli noktalarda kabulü ve işlem yapılabilmesi A T M ve Point of Sale e, P O S makineleri diyoruz ve sanal P O S ile mümkündür. Bankaların e-ticaretteki yeri çok önemli. Çünkü e-ticarette alım-satım işlemi ve ödeme bilgisi akışı ilgili taraflar arasında sanal bir ortamda gerçekleşse de ödeme süreci gerçek alışveriş işlemleriyle aynı yolu izler. Gerçek ortamda müşteri kredi kartını, satıcı da P O S cihazını kullanırken sanal ortamda müşteri kart numarasını, sanal satış sitesi de kartı kabul edebilmek için sanal P O S yazılımı kullanır. Sanal ticarette bankalara ihtiyaç vardır. Çünkü güvenilir bir üçüncü tarafa ihtiyaç vardır. Yasal finansal işlemler için Visa ve Mastercard ağlarını kullanan bir finansal kurum gereklidir. Bu işi de bankalar yapar. Ödemede güvenlik. Ee, S S L e, internet ortamında en sık kullanılan güvenlik şifre, şifreleme yazılımıdır. Sadece ödemede değil, güvenliği gerektiren her türlü veri iletiminde kullanılabilir. Netscape yazılım şirketi tarafından geliştirilmiş bir şifreleme yazılımıdır ve bütün yaygın web tarayıcıları ve sunucuları tarafından kabul edilmiş bir protokoldür. Browser bilgisayara yüklenirken bu şifreleme programı da otomatik olarak yüklenir. S S L gönderilen bilginin sadece doğru adreste deşifre edilmesini sağlar. Bu çok önemli. Tam S S L ise e, özellikle kredi kartı ile ilgili bilgileri şifreleyerek gönderdiği için güvenlidir. Otorizasyon için kullanılır ancak kimlik belirleme yapmayan bir sistemdir. S E T sistemi, Secure Electronic Transaction sistemi, banka kartları ve ödemelerle ilgili bilgilerin güvenliğini sağlamak amacıyla Visa, Mastercard, Netscape, G T E, I B M, S A C C ve Theresa Systems ve VeriSign'ın katılımıyla oluşan bir konsorsiyum tarafından gerçekleştirilmiştir. S E T sisteminin dört bileşeni vardır. Sanal cüzdan, sanal P O S, ödeme geçidi ve sertifika sağlayıcısı.
Sanal cüzdandan bahsedelim. Müşterinin bilgisayarına kurulan bir güvenlik yazılımıdır. Sistemde müşterinin kimliğinin belirlenmesini sağlar. Sanal P O S, sanal güvenlikle birleştirilmiş sanal ödeme yazılımıdır. Hem güvenlik kart kabulünü hem de satıcının kimliğinin belirlenmesini sağlar. Ödeme geçidi, bir bankanın finansal hizmetlerine erişimi sağlayan kapıdır. İşlemler için güvenlik ve kimlik belirleme işi yapar. Sertifika sağlayıcısı, taraflarca kullanılan bütün güvenlik anahtarlarının doğruluğunun ve sahibi tarafından kullanıldığının garantörüdür. Set sisteminden bahsedelim. Set alışveriş işlemi sırasında aşağıdaki durumları garantiler. Kart kullanıcısının gerçek kart sahibi olduğunu, ödeme bilgisi gizliliğini, iş yerinin banka ile anlaşmalı bir iş yeri olduğunu garantiler. Yarım set müşteri ile satıcı arasında S S L, banka ile müşteri arasında set kullanan bir sistemdir. Alternatif ödeme sistemleri. Mobil ödeme sistemi. Mobil ödeme sistemi alıcıların cep telefonuyla ödeme, satıcıların da tahsilat yapabilmelerini sağlar. Alışveriş tutarı faturalı hatta faturaya, ön ödemeli hat ise ön ödemeli hesaplardan düşülür. Özellikle düşük miktarlardaki alışveriş tutarlarını ödemek ve tahsil etmek için kullanışlı bir sistemdir. Türkiye'de mobil ödemeye Turkcell iki bin sekizde, Avea Vodafone iki bin on yılında başlamıştır. Üst sınır elli liraydı. Sanırım yine öyle. Bunu kontrol etmek gerekir. Mobil ödeme. Mobil ödemenin en fazla ihtiyaç duyulduğu alanlar dijital içerik ve servis hizmetleri olup online oyun, ulaşım, online eğitim hizmet alanlarıdır. Banka müşterisi olmayan ya da kredi kartı sahibi olmayan kişiler veya internet ortamında kredi kartını güvenlik kaygısıyla paylaşmak istemeyen kitle için önemli bir online ödeme aracıdır. Mobil ödeme. Mobil ödeme altyapı hizmeti sunan platformlar mevcuttur. Buna örnek mikro ödeme nokta com'dur. Siteye girip incelemenizi tavsiye ederim. Sisteme dahil olan firmaların yüz yüze kanallardan ve web sitesi üzerinden cep telefonu aracılığıyla G S M abonelerinden tahsilat gerçekleştirilmesini sağlayan bir mobil tahsilat platformudur. G S M operatörleri mobil finansla ilgilenmektedirler. Turkcell mobil ödeme sistemi ve cepte para hizmetiyle cep telefonundan para transferi sistemini başlattı. Cepte cüzdan ile yakın saha iletişimi destekli cep telefonları artık birer kredi kartına dönüşecek. Alışveriş, toplu taşıma, bina girişi daha birçok amaçlı cüzdanda taşıdığımız kartlara olan ihtiyacı ortadan kaldıracak bir sistem düşünün. Bu harika. Mastercard Bypass temassız ödeme altyapısı ile çalışıyor.
Bu sistem. PayPal ödeme sistemine gelince, PayPal eBay grup şirketlerinden biridir ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulmuştur. iki bin on bir yılından beri Türkiye'de Türk lirası ve Türkçe web sayfası ile hizmet vermektedir. PayPal'ın toplam ödeme hacmi global e-ticaret hacminin yüzde yirmisi kadardır. PayPal ödeme sistemi alıcıların kredi kartı bilgilerini kullanmadan e-ticaret yapmalarını sağlayan online ödeme sistemidir. PayPal hesabı bir kredi kartı hesabına bağlanır. Kredi kartı detay ve teslimat bilgileri PayPal hesabına bir kez girilir. Alışverişlerini e-posta adresi ve şifresini girerek tamamlar kişiler. Bireysel ve kurumsal olmak üzere iki tür hesap vardır. Hesap açmak ücretsizdir. PayPal satıcılardan aylık ya da kurulum ücreti almaz ancak satış cirosu üzerinden belli bir oran öder satıcılar. Alıcı PayPal'ı seçerse otomatik olarak PayPal sitesine yönlendirilir ve PayPal hesabına giriş yapar. PayPal'da yirmi dört farklı para birimiyle ödeme mümkündür. PayPal ödeme sisteminde alıcılar ödemeleri varsa PayPal hesabındaki paradan, yoksa hesaba tanımlı kredi kartından yaparlar ödemelerini. Alıcı koruması sayesinde teslim olmayan ya da tanımdan farklı ürünlerde yüzde yüz para iadesi mümkündür. PayPal satıcılara yönelik ücretsiz dolandırıcılık izleme filtreleri, adres ve kart doğrulama kontrolleri, şifre korumaları sağlar. üç D Secure güvenlik platformu, İnternette alışveriş işlemlerinin güvenliğini arttırmak amacıyla Visa ve Mastercard tarafından geliştirilmiş ek bir kimlik doğrulama sistemidir. Sanal ödeme yapılma aşamasında alıcı bankası eğer üç D uygulamasını kullanıyorsa banka web sayfasına yönlendirilir ve alıcıya güvenlik şifresi ve kişisel güvenlik mesajı ile ilgili pop-up çıkar. Kart bilgileri çalınsa bile güvenlik mesajı sayesinde alıcı koruma altındadır.